Efendim merhabalar. Sadece Türkiye değil, tüm dünya çok zor zamanlardan geçiyor. Otoriter liderlere karşı verilen bir demokrasi mücadelesi var. Bunun ben nedenini şuna bağlıyorum. İnsanoğlunun bitik anlandı. İkinci Dünya Savaşı'nın acılarını unuttu. Çatışmanın, dem- çatışmanın, işte insanların birbirine girmesinin, aşırı rekabetin, duvarlar örmenin ne kadar pahalıya mal olduğunu insanlar unuttu. Silahlanmanın, karşılıklı düşmanlık üstünden mevzi kazanmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu insanoğlu unuttu. Ve yeni nesiller daha milliyetçi, daha popülist, daha böyle halk dal kavukluğu yapan ve milli değerleri ön plana çıkartıp evrensel değerlerin üstünde tepinen liderlere destek veriyorlar. İşte bu girizgahı şunun için yaptım. Harvard Üniversitesi'ne yasak getirmeye kalktı Trump. Yurt dışından öğrenci alamasın diye. Harvard'ın zulüm altında olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Hayatında tek bir bilimsel makale ve tek bir bilimsel kitap okumamış liderler akademisyenlerin üstünde tepinip karizma yapmaya ve halk dal kavukluğu ile yüzyıllarca geleneği olan üniversitelerin, kurumların üstünde, hatta demokrasinin üstünde, demokratik kazanımların, evrensel kazanımların, uluslararası hukukun üstünde tepinmeye devam ediyorlar. Bugün Sosyalist Enternasyonel Türkiye'de toplandı. Biliyorsunuz Özgür Özel ikinci başkanı Sosyalist Enternasyonel'in ve her açıdan çok önemli bir toplantıydı. Özgür Özel'in yaptığı konuşma gayet güzeldi. Livaneli'nin yaptığı konuşma harikuladeydi. İspanya Başbakanı Sanchez'in yaptığı konuşma ayakta alkışlamaya değerdi. Temel olarak vurguladıkları şey şu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin başına Trump'ın geçmesinden sonra uluslararası ilişkilerde evrensel değerler ve uluslararası hukuk değil de Amerika'nın çıkarları, First America ön plana gelmeye başladı. Yani Özgür Özel dedi ki, Trump açıkça diyor ki sizin diktatör olmanız beni ilgilendirmez, ben size destek bile verebilirim, bana ne vereceksin? Benim siyasetime ne kadar destek vereceksin? Benden ne kadar mal alacaksın? Ben buna bakarım. Bu dünyayı felakete sürükleyen, geçmişte defalarca felakete sürüklemiş olan milli devletlerin ön plana çıkma hastalığının bir yeni tezahürüdür. Tabii böyle olunca Sosyalist Enternasyonel'de de şu mesaj veriliyor. Demokratlar olarak Sosyal demokratlar olarak biz daha sıkı kenetlenmeliyiz, bir araya gelmeliyiz, demokrasi mücadelesine, demokrasiye destek veren aktörlerin yanında durarak yolumuza devam etmeliyiz. Bu açıdan Sosyalist Enternasyonel çok önemliydi. Aynı zamanda dünyanın bir kısmının aşırı zenginleşmesi, diğer kısmının hele hele bu ticaret savaşlarıyla daha da şiddetli bir şekilde fakirleşeceği fotoğrafı üstünde duruldu. Ama bu İspanya Başbakanı Sanchez çok enteresan bir adam. Avrupa Gazze'deki drama susarken her şeyi göze alarak, bakın her şeyi, kaç kere manipüle edildi ülkesi. Elektrikleri kesildi, G S M operatörleri manipüle edildi, hepsi çökertildi ama geri adım atmadı. Gazze'lilerin yaşam hakkını savundu. İsrail'le ticaret anlaşmalarını askıya aldı. İsrail'e silah ambargosu uygulamayı gündeme getirdi. Avrupa Birliği'ni harekete geçirmeye çalıştı. Yani bu kadar doğrunun, mazlumun, haklının yanında duran bir adam. Bugün yaptığı konuşmada dedi ki, demokrasiyi savunmak için bu salondaki herkes çok ağır bedeller ödedi. Yoldaşlarımız hapislerden geçti ve hala hapislerdeler. Zor zamanlardan geçiyoruz ve yoldaşlarımızın yanındayız. Yani Ekrem İmamoğlu'na açıktan destek veren bir konuşma yaptı. Şimdi neden her açıdan çok önemli bir toplantı dedim? Sadece dış politika ve evrensel çatışmalar ve uluslararası ilişkiler açısından değil. Free İmamoğlu diye bir pankart asılmış ya da bir karton böyle. Orada işte hep beraber hani Türkiye'ye destek vermişti ya Avrupa Birliği, yes ya falan diye böyle kaldırmışlardı plakatları. Türk bayrağıyla Avrupa Birliği bayrağını birlikte. Onun gibi bir plakat hazırlanmış ve orada Free İmamoğlu, Özgür İmamoğlu yazıyor. Ne oldu? Sosyalist Enternasyonel'e katılan herkes plakatları kaldırdı. DEM Partisi temsilcileri plakatları kaldırmadı. Şimdi bu Erdoğan'ın önümüzdeki dönemde kurduğu oyunun ilk işaret fişeğiydi. Yani hem barış sürecine, Öcalan sürecine bir halel gelmesin, hem Erdoğan'ı kızdırmayalım tedirginliği ile DEM Partisi temsilcileri İmamoğlu'nun yanında bile gözükmüyor. Sosyalist Enternasyonel gibi bu değerleri en güçlü savunulan bir platformda bile Erdoğan'a şu mesajı yolladılar. Bakın, senin yanındayız. Seni kızdıracak hiçbir şey yapmıyoruz. Bize güvenebilirsin. Bu önemli bir işaret fişeğiydi ve karşımızdaki fotoğraf arkadaşlar şundan ibaret. Bir önceki seçimde bunlar para çalıyor ve Kandil'e gönderiyor, elimizde belgeler var. Montaj kasetler yaptı. Haydi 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 diye işte P K K'nın yöneticileri alkış tutuyor. Bakın bunlar Kılıçdaroğlu'na alkış tutuyor dedi.
Sonra dediler ki işte bunlar montajmış, montaj veya değil diye geçiştirdi Erdoğan bunları. Düşünebiliyor musunuz? Bir önceki seçimi DEM Partisi, P K K, Kürt karşıtlığı ile kazanan Erdoğan bir sonraki seçime DEM Partisi ile hazırlanıyor. İşte Erdoğan'ın baş döndürücü, oyun kurucu karakteri bu. Bir dönem müttefik olduğunu bir sonraki dönem boğabiliyor. Bir dönem boğduğunu çıkartıp yanına müttefik olarak alabiliyor. Bu devam edeceğe benziyor. DEM Partisi ile birlikte parlamentoda bir anayasa değişikliği yapılacağı gözüküyor. dört yüzü bulur bulamaz tartışmaları var. Ellerinde o kadar güçlü enstrümanlar, para, pul, korku, Silivri, yargı gibi kartlar var ki buldukları zaman ne yapmayacağız? Şok olmayacağız, şaşırmayacağız. Ama şunu görüyoruz. Ben şundan eminim. DEM Partisi seçmeni, bakın, Türkiye'de Erdoğan aşkı neyse Erdoğan nefreti de odur. Yani Erdoğan'a aşk duyanlar nasıl oradan ayrılmıyorsa Erdoğan'a mesafeli duran, nefret eden, sevmeyenleri boynuna yular taksan çekip oraya getiremezsin. O sevenlerin yanına bağlayamazsın. Stratejik olarak DEM Parti tabanının bir kısmı böyle bir ittifaka dışarıdan destek verebilir. Kendi haklarımızı alacağız aşkı ve motivasyonuyla ya da Öcalan'ın ricasıyla. Ama şundan ben katiyetle eminim. En az DEM Parti tabanının yüzde ellisi böyle bir ittifakın payandası olmaz. Erdoğan bunun üstüne mi hesap yapıyor? Hayır. Erdoğan DEM Partisi tabanı üstüne hesap yapmıyor. Erdoğan DEM Partisi'nin parlamentodaki gücüne hesap yapıyor. Onlarla birlikte anayasa değiştireceği, onlarla birlikte adım atabileceği bir projenin içinde olduğunu bize gösteriyor bu süreç. O pankartın kaldırılmaması çok masum bir şey değil mi? Özgürlük. Sizin de lideriniz içeride, Selahattin Demirtaş. Ama siz unuttunuz. Özgür Özel'in İmamoğlu'nu bayraklaştırıp dışarı çıkartabilmek için verdiği mücadeleyi maalesef DEM Partisi yöneticileri Demirtaş için vermedi. Bu güç de vermedi. Ve çoktandır da gündemlerinde de değil. Güçlü bir şekilde gündemlerinde değil. Bir başka önemli konu. Ney bu? Yandaş medyada konuşulan yirmi altı Mayıs'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atanabileceği ve Kılıçdaroğlu'nun tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına getirilebileceği iddiası.
Bu ne kadar doğru? yirmi altı Mayıs'a çok az kaldı. Ama eğer Erdoğan, bu bir otoriterleşme mührü diyebiliriz. Yani C H P kayyım atanırsa Erdoğan'ın planı şu: bir Orta Asya tipi cumhuriyet kuracak. İçerideki parti ve liderlerin, muhaliflerin tamamı sadece rejimi meşrulaştıran rolleri olacak. İktidara gelmek, kazanabilecek adayı, işte aktörleri aday göstermek gibi hiçbir iddiaları olmayacak bir rejim kurgulama peşindeler. İkiye ayrıldığını düşünüyorum ben Erdoğan çevresindekilerinin. Bir tanesi parlamenter sisteme dönüp ülkeyi normalleştirelim. İkincisi de tam otoriter bir rejim kuralım. Hepsini dümdüz edelim. İşte buna mı, buna mı karar verdiler? Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atanırsa bilin ki tam teşekküllü bir otoriter rejim, Orta Asya tipi bir rejim inşa edilme kararı verilmiştir. Buradan geri dönüş olmayacağı gibi Erdoğan için yolu çok kısaltan inanılmaz bir hamleye dönüşecek şayet netice alabilirlerse. Evet, karşımızdaki tablo bundan ibaret. Erdoğan bir önceki seçimde nefret kusarak üstünden iktidarını perçinlediği Kürtleri ve DEM Partisi'ni şimdi diğer tarafını alıp onların omuzuna basıp iktidar yolunda yükselmek istiyor. Oyununu bu şekilde kurmuş. Öcalan affı da P K K'nın silah bırakma hamlesi de içerideki iktidar oyunuyla alakalı olduğu bu hamleyle birlikte daha net bir şekilde görüldüğünü söyleyebiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.